Herkese merhaba. Akıllı yatırımın nihai aracı InvestingPro'ya hoş geldiniz. Bu hızlı kılavuzda yatırım kararlarınızı optimize etmek için hazır stratejilerimizin gücünden nasıl yararlanabileceğinizi göstereceğim. Investing nokta com'un ana sayfası üzerinden InvestingPro'ya ulaşıyorum. Daha sonrasında sol taraftan görüntüleyiciye tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bana birçok hazır strateji getirdi. Burada farklı yatırım hedeflerine uygun olarak uzmanlar tarafından tasarlanmış çeşitli hazır stratejileri bulacaksınız. Her biri büyüme, değer, gelir veya risk yönetimi gibi belirli piyasa koşullarını ve yatırım hedefleri üzerine tasarlanmıştır. Daha fazla bilgi almak için herhangi bir tane stratejinin üzerine tıklayabilirsiniz. Ben bugün elli iki haftanın diplerinde fırsat avcısına tıklayacağım. Ve gördüğünüz gibi bana hemen aşağıda filtrelemeyi getirdi. Ee, burada filtrelerde ve strateji detaylarında stratejinin amacı, varlık dağılımı, e, ve geçmiş performans gibi birçok ana, e, genel anahtar bilgileri göreceksiniz. Bu veriler stratejinin finansal hedeflerinizle uyumlu olup olmadığını değerlendirmenizi sağlar. Kendi beklentilerinize uygun olarak bu verileri değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi o tabii ki size elli iki haftadır, e, dipte olanları getirmek için, e, default olarak bazı filtreleri getirdi, ölçütleri getirdi size. Fakat siz bu ölçütlere ek olarak başka şeyler daha eklemek istiyorsunuz. Buradan artıya basın, bir ölçüt seçe tıklayın ve gördüğünüz gibi buradan istediğinizi eklediğiniz an hemen filtreye gelecek. Ya da burada yüzde olarak mesela elli iki haftanın düşük yüzdesini değiştirmek istiyorsunuz. Bu şekilde ayarlamanızı yapabilirsiniz. Aynı şekilde toplam borç, sermaye oranı, gelir. Burada neler ekleniyorsa onları kendi, e, stratejinize göre belirleyebilirsiniz. Daha sonra buradan aşağı ilerlediğimde bunlar aktive olmuş şekilde geliyor ve, e, performansını da portföy sayfasında görüntüleyebiliyorsunuz. InvestingPro sizlere gerçek zamanlı analizler ve iç, e, görüler sunarak ilerlemeyi takip etmenizi ve gerektiğinde bilinçli ayarlamalar yapmanızı sağlar. Ve burada adil değer, genel yorumu, hisse başına temettü, temettü verimi gibi birçok dataya ulaşabilirsiniz. Risk, verimlilik, öngörüler gibi tek tek bunlara tıklayarak bunlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tıkladığımda tüm sonuçlarına ulaşıyorum. Burada tabii şu an dünya üzerindeki bütün hisseleri görüyorum. Diyelim ki siz sadece Türkiye piyasasını görmek istiyorsunuz. İşlem bölgesinden Latin Amerika, Orta Doğu ve Afrika'ya tıklıyorum.
Ve daha sonrasında da borsa seçeneğinden de Borsa İstanbul'u seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi burada bana sadece Türkiye piyasasındaki hisseleri getirdi. Bu kriterlere uygun üç tane hisse olduğu için üç Türk hissesini karşımıza getiriyor. Diyelim ki siz bu görünümlerden daha farklı bir görünüm eklemek istiyorsunuz. Görünüm ekleye tıklıyorsunuz. Yeni yazabilirsiniz ya da istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Oluştur dediğinizde buradan herhangi aklınızda olan bir şeyi eklediğinizde direkt size getirecek. Diyelim ki biz altı aylık toplam fiyat getirisini istiyoruz. Kaydet diyorum ve sekmede bana altı aylık toplam fiyat getirisini bu şekilde gösteriyor. Unutmayın ki piyasa dinamiktir. Varlıkları veya değerlendirme ölçütlerini değiştirerek portföyünüzü kolayca revize edebilirsiniz. Proaktif olmak istediğiniz sonuçlara ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Daha fazla yatırım ipucu için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi yatırımlar.